Kanal D ekranlarında yayınlanan Şarkılar Bizi Söyler programında Sibel Can ve Hüsnü Şenlendirici ile birlikte sahne alan Hakan Altun hayranlarını üzecek kararı yapımcısı Polat Yağcı açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Geçen hafta beyin damarlarında dolaşım bozukluğu tespit edilen ve apar topar yoğun bakıma alınan Hakan Altun'un bugün taburcu olacağı konuşuluyordu. Ancak bugün hastane çıkışı görüntülenen Altun'un Şarkılar Bizi Söyler programındaki yapımcısı Polat Yağcı şu bilgileri verdi. Durumu iyi. Ama bugün taburcu olmayacak. Yarın çıkma durumu var, bazı testler yapılacak, dokuz bölüm çektik, sezon finaline dört bölüm kalmıştı. Doktoru dinlenmesini istedi, bu yüzden kalan bölümleri Hakan Altunsuz farklı konseptlerle onu seven konuklarla çekeceğiz, yeni yayın döneminde yine Hakan Altun'la devam edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.